The world's first revolutionary concept for a head transplant machine, which
ABD merkezli bir biyomühendislik firması dünyada ilk kez bir kafa nakli sistemini geliştirdiğini iddia etti.
ensuring smooth outcomes and faster recoveries. Because head transplant
Daily Mail'in haberine göre BrainBridge adını taşıyan prototip 8 yıl sonra tıbbi operasyon için hazır olacak. Tanıtım amacıyla şirket tarafından bir video yayınlandı. Beyin ve omuriliğin nakledilmesi için yapay zeka ve robot teknolojisi kullanıldığı dikkat çekiyor.
seamless compatibility. The head transplant procedure involves removing a person's entire head, containing the brain, from their current diseased body and attaching it to the body.
Uzmanlara göre yapay zeka algoritmaları ameliyat sırasında kesintisiz yeniden bağlanmayı kolaylaştırmak için hem kasları hem de sinirleri izleyecek. Şirketin yetkili isimlerine göre bu tür nakiller felç ve omurilik yaralanmalarına sahip hastalara tamamen işlevsel bir vücuda sahip olma fırsatı sağlayabilir.
Place. By transplanting younger donor tissues, the procedure reduces the probability of tissue rejection and offers potential for aesthetic enhancement, particularly
Uzmanlara göre ise kafa nakli etik ve yasal açıdan birçok endişeyi beraberinde getiriyor. 2016 yılında Avrupa Nöroşirurji Dernekleri Birliği Etik Hukuk Komitesi insanlarda kafa naklinin etik olmadığını ilan etmişti.
a head transplant machine.